Değerli dostlar, sağlık ve mutluluk temennileriyle sözlerime başlıyorum. Gelin bugün sizlerle biraz deizm hakkında konuşalım. Deizm, yaratıcının yaratma işlemini bitirip bir kenara çekildiğini, insanların yaşamları dahil hiçbir şeye karışmadığını iddia edip, peygamberleri, kitapları ve ahireti inkar eden bir akımdır. Birincisi, yaratma işlemi bitmemiş olup devam etmektedir. Zira insanların bir kanadını bile yaratmaktan aciz oldukları en küçük varlıklardan olan sinek ile birlikte milyarlarca, hatta trilyonlarca varlığın yaratılması, hücrelerinin yenilenmesi ve ölümleri devam etmektedir. Ayrıca buharlaşan suyun bulut haline dönüşmesi, bulutun soğuk hava akımıyla karşılaşması sonucunda yeryüzüne kar, yağmur ve dolu olarak inmesi, gece gündüz ve mevsimlerin devretmesi de yaratma işleminin ve takip işleminin devam ettiğinin en basit göstergelerindendir. İkinci olarak ise yaratanın bir kenara çekilip hiçbir şeye karışmaması söz konusu değildir. Nasıl bir kurum müdürünün, bir belediye başkanının, bir valinin, bir başbakanın veya cumhurbaşkanının makama oturduktan sonra işleyişi kanunlara ve çalışanlara bırakıp kendisinin hiçbir şeyle ilgilenmemesi mümkün değilse, kainatı yaratan yaratıcının da kainattaki işleyişi ve kainattaki varlıkları takip ve kontrol ettirmemesi asla söz konusu değildir. Üçüncü olarak nasıl firmalar sergileyip teşhir ettikleri ürünlerin çalınmasını ve zarar görmesini engellemek için çalışanlar ve ziyaretçiler için talimatnameler hazırlıyor ise, nasıl toplum hayatında kargaşa ve kaza olmaması için trafik kuralları, ülkede yaşayan insanların sağlık, mutluluk ve güvenliği için kanunlar, kurumlarda çalışan kimselerin çalışma barışı için yönetmelikler hazırlanıyor ise, aynı şekilde kainat ve her biri birer sanat eseri mesabesinde olan mevcudatın yaratıcısı da dünyanın misafiri ve varlıkların izleyicisi olan insanlar için peygamberler aracılığıyla emir ve yasakları içeren kitaplar göndermiştir. Ayrıca bir Allah inancını içselleştirip kitaplara ve peygamberlere inanan insanlar için ahiretin varlığını kabul etmek hiç de zor bir şey değildir. Unutmayalım ki tevhid inancından uzaklaşıp deizme sapanlar, helal haram sınırını ve kırmızı çizgiyi aşanlar, nefislerini ilahlaştıran ve ona tutsak olan kimselerden başkası değildir. Ama bu kişiler devletlerin bile vatandaşlarını kameralarla, sivil polislerle takip ettiğini, Başkalarının hak ve özgürlüklerini çiğneyenleri hapse attıklarını bildikleri halde inkar ve isyan edenler için Allah'ın da bir hapishanesinin olabileceğini ıskalamaktadırlar. Rabbim aklımızı doğru kullanıp iki cihanda mutlu olabilmeyi bizlere nasip ve ihsan eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.